Selamlar herkese. Ben Rabinizar. İlk defa buraya bütünüyle kendimle giriş yapıyorum. Hem de yüzünüze bir hoş geldiniz demiş olurum dedim. Öncelikle çizime geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum size. Birkaç bir şey paylaşmak istiyorum. Şöyle, portre videosunu benden çok istediniz. Gerçekten en çok istediğiniz videolar arasındaydı. Ben bunu çok iyi çekebileceğime inanmıyordum açıkçası. Biraz siz istediğiniz için çektim gibi oldu. Doğru bilgiler vermek adına ufak bir araştırma yaptım. Bilgilerimi teyit ettirdim vesaire. Hani emin olduktan sonra size anlatmak istedim bir şeyleri. Şöyle, ben normalde bunu kullanmıyorum. Yani bu size anlatacağım tekniği kullanmıyorum. Ben direkt <laughs> gördüğümü çizme odaklı. Çünkü dediğim gibi herhangi bir eğitim almadığım için onu eğitim üzerine değil de hani kendim gördüğüm şekliyle çizmeye alıştım. Bu yüzden de böyle devam ediyorum şu anlık. Ama size dediğim gibi tekniğini öğretmek için bu videoyu çekiyorum. Mükemmel çizmiyorum. Mükemmel de çizemem. Özellikle <laughs> video anında muhtemelen hatalarım olacaktır. Bunları söylemek istedim. Baştan hani bilmenizi istedim. Çok beklentinizi yüksek tutmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım seversiniz. Umarım istifade edersiniz. Bundan sonra şu an çizim aşamasını anlatıp daha sonra renklendireceğim. Yani bu videoluk sadece ölçülerini öğreteceğim diyebilirim. Çok da uzun olmasın. Belki izleyemeyenleriniz olur. Heyecanlıyım, böyle kameraya konuşmak <laughs> zor oluyormuş. Öncelikle teşekkür ederim izlediğiniz için, kıymet verdiğiniz için. Böyle umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi beklentiyi çok yüksek tutmayın. Elimden geldiğince anlatmaya, çizmeye çalıştım. Umarım seversiniz. <laughs> Umarım işinizi görür. Hepinizi de seviyorum. Hoşçakalın. İyi seyirler.
Öncelikle malzemelerimiz Canson 300 gram sulu boya kağıdı. Daha sonra renklendireceğimiz için sıradan bir kağıt tercih etmedim. Sıradan bir kalem. Bu H olursa daha iyi olur çünkü iz bırakmıyor, daha rahat siliniyor, daha yumuşak uçlu ve herhangi bir silgi. Ve Pinterest'ten çıktı alınmış herhangi bir model. Bunun üzerinden anlatacağım. Daha rahat anlayabilmeniz adına ölçüleri üzerinden göstereceğim.
Şu kısa bilgiyi de vereyim. Dudak çizimini soracaksınız. Bunu daha sonra daha detaylı anlatmak istiyorum renklendirerek. O yüzden şu an için sadece portrede göstereceğim. Genelde portre çizimlerde önce kafatası çizilir. Ama ben genelde genelden özele değil de özelden genele gitmeyi sevdiğim için genelde gözden başlıyorum. Yine de size önce o kafatasını oturtmayı göstermek istedim. Öncelikle sıradan bir yuvarlak çiziyoruz. Yani yüz hatlarının sığabileceği şekilde, gözü burnu içine alabileceği şekilde bir yuvarlak. Kaba taslak ilk denemede tabii ki de mükemmel bir yuvarlak olmak zorunda değil. Karalama tarzı düşünün. Zaten bu çizgiler araştırma çizgisi olarak geçiyor. Bir zaman sonra sileceksiniz. Kafatası ters dönmüş yumurtaya benzetilir. Yani çene kısmını çizerken bunu baz alabilirsiniz. Referansıma yakın ölçülerde bir kaba taslak oluşum yaptıktan sonra göz çizimine geçiyorum. Portre çiziminde altın oran denilen belirli ölçüler vardır. Bunlardan biri de iki göz arasında bir göz kadar mesafe olması. Yani iki gözü çizerken arasındaki mesafeyi bir göz daha çizerek oluşturabilirsiniz. Daha önceki videolarımda detaylı göz çizimini anlattığım için şu an bu kısmı hızlandırarak yapıyorum. Hata yapmaktan korkmayın. Yapın, deneyin, yırtın, atın, saklayın, ne yaparsanız yapın ama bunların hepsi size kar olarak geri dönüyor. Kesinlikle pes etmeyin, ben yapamıyorum, edemiyorum demeyin. Bu arada aynı şekilde göz ortasındaki tek göz mesafe ölçümünü aldıktan sonra diğer gözde yapıyorum. Bunu çok soruyordunuz, bu mesafeyi nasıl ayarlayacağız, nasıl eşit yapacağız vesaire. Bu deneye deneye olan bir şey ama bu ölçüyü unutmayın. Bir de şöyle düşünün, hiçbirimiz fotokopi makinesi değiliz. Birebir çıkartmamız zaten mümkün değil. O yüzden motivasyonunuzu bozmayın ve çizmeye devam edin. Unutulan ve sık yapılan bir hata da göz bebeğini tamamen yuvarlak çizmek. Oysa şu an çizdiğim gibi göz kapağının arasında gözümüzün bir kısmı kalır. Yani tamamen yuvarlak gözükmez. Bu kısma dikkat edin. Ve göz pınarlarımızdan inen çizgiler burun kanatlarımızda biter. Her insanın yüzü aynı olacak diye bir şey yok. İstisnalar olabilir ama genel olarak altın oran dediğimiz ölçüler bu. Ve göz bebeğimizden inen çizgiler de dudak kenarlarında biter. Tabi bu estetik vesaire onlar da istisna. Ya da atıyorum farklı yörenin insanıdır. Yüz şekli farklıdır, yüz hattı farklıdır. Bunlar istisna. Aslında portreyi dikkatle incelediğiniz zaman tam bir matematik. Yani her yerde şekiller, çizgiler vesaire var. Önemli olan bunları iyi görebilmekte, sürekli denemekte. Bunları gördüğünüz zaman, bunları sürekli denediğiniz zaman zaten elinize oturuyor.
Aslında bu çizim şu an benim içime sinmiyor ama maksadım size ölçümlerini öğretmek. Üzerine eğilmeden yaptığım çizimleri genelde çok beğenmiyorum. Çok üstünde duramıyorum. Video anında da birebir yapmak gerçekten zorluyor insanı. O yüzden affınıza sığınarak hatalarıyla anlatıyorum. Eğer izlemediyseniz daha önce burun çizimini de anlatmıştım. Sadece geriye dudak kaldı. Onu da inşallah kısa bir zamanda çekmeyi düşünüyorum. Dudağı çizmeden önce bu burnumuzun altındaki o çukuru çizerseniz dudağı daha rahat oturtursunuz. O yüzden o kısma dikkat ederek başlayın portreye. Dudak da aynı şekilde dairesel şekillerle çiziliyor. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada verdiğim ölçümleri unutmayın. Göz bebeğinden inen çizgiler dudak kenarlarında biter. Ben genelde baktığımı gördüğümü geçirerek çizim yapıyorum. Yani aslında bu ölçüleri çok fazla kullanmıyorum. Ama ben size tekniğini gösterdiğim için bunları da detaylandırıyorum. Çizgileri, mesafeleri ne kadar iyi izlerseniz o kadar kolay çizersiniz. Yani bir nevi ney neyin yanında, neyle neyin arasında ne kadar mesafe var. Bu biraz tekerleme gibi oluyor duyunca ama ben bu felsefeyle çiziyorum da diyebilirim. Referansta da gördüğünüz gibi alt dudağın altında biraz çukur, gölge oluşuyor. O kısım çene çıkıntısı. O yüzden o kısma da dikkat edelim çizerken. Aynı şekilde kaşın, gözün yan taraftaki mesafesini ölçerek, yani göz kararı bir şekilde burayı yerleştiriyorum. Yani o çizginin aslında gidişatını izliyorum da diyebiliriz. İkisini yan yana getirdiğimde bu aradaki çeneyle dudağın arasındaki mesafeyi vesaire göz kararı, dediğim gibi göz kararı bir şekilde belirleyip yerleştiriyorum. Yanaklarının yanındaki gölgeleri vesaire en baştan belli ediyorum.
Altın oran dediğimiz ölçülerde bir de şöyle bir detay var. Kulak genelde burnun bittiği ve göz hizasının olduğu kısmın arasına yapılır. O çizgi arasında olur. Tabii bu kız da istisna almış. Kulak birazcık yukarıda. Ama dediğim gibi göz kararı, burna mesafesiyle göze mesafesiyle ölçümleyip yerleştirebilirsiniz. Bir de şu an taslak halinde olduğu için, renkli olmadığı için o ışık, gölgeyi vesaire görmeyince çizim dümdüz ve manasız duruyor. Aslında renklendirince ortaya çıkıyor. Yani bu kısmı çok da önemsemenize gerek yok. Aynı şekilde saç diplerini vesaire de göz kararı bir şekilde yerleştiriyorum. Mesafelerine bakarak, ölçerek. Kareleme denen bir portre yöntemi daha var. Resmi eşit karelere bölüp karelerin içine çizerek geçiriyorlar portre taslağını. Ama ben bunu çok kullanmıyorum. Daha çok uğraştırıcı buluyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Ama istenirse bir zaman sonra ona dair de bir video çekerim. Sadece ben nasıl portre yapıyorum, size bunun videosunu anlatıyorum. Aynı şekilde gölgeli olan kısımları da bu şekilde tarıyorum hafiften. Bir portre çizimin başında çok uzun süre durduğunuz zaman gözünüz hataları görmemeye başlıyor. O yüzden illa oturacağım, bitireceğim şeklinde başlamayın portreleri. Dediğim gibi normalde göz renklendirilince 3 boyut kazanıyor. Şu an bu azıcık böyle göz altlarına bile gölge verince bir tık daha ön plana çıkıyor. Bir tık daha 3 boyut alıyor. Daha sonra saça dair de bir video çekeceğim. Onu da çok merak ediyorsunuz veya çok soran oluyor. Onunla alakalı da bir video çekeceğim. Çok birebir mükemmel bir çizim mi oldu? Hayır, gözüme hatalarım batıyor. Ama şöyle size ölçümlerini verdim. Bir nevi nasıl işlediğini, nasıl yapılması gerektiğini anlattım. Umarım işinize yarar bilgiler verebilmişimdir. Umarım bir şey atlamamışımdır. Bir tekrar edelim ufak. Evet, ne dedik? Göz bebeğini yarımını göz kapağında kalacak şekilde çiziyoruz. İki göz arasında bir göz kadar mesafe var ve bu kaş hizalarını da göze göre ayarlayabilirsiniz. Mesafelerini küçük bir çizgiyle ölçerek yapabilirsiniz. Aynı şekilde burnun çizimini anlatmıştım daha önce. Tekrar izleyebilirsiniz. Hepsinde dairesel şekiller var bir nevi. Kolay çizilmesine dair.
Göz pınarlarından inen çizgiler burun kanatlarında, göz bebeklerinden inen çizgiler dudak kenarlarında biter demiştik. Aynı şekilde burun ve göz arasında kulak çiziliyordu genel olarak. Daha sonra taramaya geçiyorum. Yani gölge gelecek, daha koyu olacak kısımları hafif hafif 0,3 kalemle çiziyorum. Dudak üzerinde ince ince çizgiler vardır. Bunları da yakından göstermek istedim. Daha sonra dudak videosunda detaylı anlatacağım ama tarama kısmına geldiğimde ince ince çizgilerle çekebilirsiniz bu şekilde. Portremizin taslağını, temelini oluşturduk. Tamamen düzgün bir şekilde oturttuktan sonra renklendirmeye geçebilirsiniz. Ben şu an size sadece tek bir gözü renklendireceğim. Daha sonra tamamen bir portreyi renklendirdiğim bir video ile geri döneceğim. Şu an sadece o kara kalemle sulu boyayı yaptıktan sonraki o ince farkı göstermek istedim size. Çünkü ben detaylandırmadım kara kalemi. Sadece çizgisel hareketlerle çizdim diyebilirim. Her ne kadar acele edip batırmış olsam da umarım anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.